Padişah 15 Haziran 1389'da Kosova Ovası'na girdiğinde ortalığı toza dumana katan bir fırtınayla karşılaşmıştı. Bu durumda adeta göz gözü görmüyordu. İşte o gece, o gece Berat gecesiydi. Murat Han iki rekat namaz kıldıktan sonra gözyaşları içinde şu duayı yaptı. Ya Rabbi, bu fırtına şu aciz Murat kulunun günahları yüzünden çıktıysa masum askerlerimi cezalandırma. Allah'ım, onlar ki buraya kadar sadece senin adını yüceltmek ve İslam'ı tebliğ etmek için geldiler. İlahi, bunca kere beni zaferden mahrum etmedin. Daima duamı kabul buyurdun. Yine sana iltica ediyorum, duamı kabul eyle. Bir yağmur nasip eyle. Bu toz bulutu kalksın. Kafirin askerini aşikar görüp yüz yüze cenk edelim. Ya ilahi, mülk de bu kul da senindir. Ben aciz bir kulum. Benim niyetimi ve esrarımı en iyi sen bilirsin. Mal ve mülk maksadım değildir. Yalnız senin rızanı isterim. Ya ilahi, bu mümin askerleri küffar elinde mağlup edip helak eyleme. Onlara öyle bir zafer lütfet ki bütün Müslümanlar bayram eylesin. Dilersen o bayram gününde şu Murat kulun yolunda kurban olsun.
Ya İlahi, bunca Müslüman askerin helakine beni sebep kılma. Bunlara yardım eyle ve zafer bahşeyle. Bunlar için ben canımı kurban ederim. Yeter ki tek sen beni şehitler zümresine kabul eyle. Asakiri İslam için teslimi ruha razıyım. Tek ki bu müminlerin uğruna benim ruhum feda olsun. Beni gazi kıldın, sonunda da lütfen ve keremen şehit eyle. Amin.